Mesela açıklama hiçbir yerde yok. AK Partili vekilin bir açıklaması var. Yani hiçbir yerde yok o açıklama. Başka bir açıklama birkaç yerde var yani. İlki şu. Bakın AK Partili Resul, şöyle hemen vereceğim bir saniye.
Bu kanun
Tekrar başa alacağım. AK Parti Adıyaman Milletvekili Resul Kurt. Kendisi bir SGK uzmanı. Hani biz mesela SGK uzmanlarını davet ediyoruz ya, programlarımıza geliyorlar. Kendisi de bir SGK uzmanı. Daha sonrasında vekil oldu. AK Partili vekil oldu. Ve çok ilginç bir formülde bulundu emeklilerle ilgili. Emekliler düşük kira ödemesiyle ilgili. Bakın o formülü bir izletmek istiyorum.
en düşük emekli aylığı da bu kanunla yapılacak düzenlemeyle 14.469 TL'ye yükseltilmektedir. Emeklilerin sorunlarının çözümü, sosyal politikaların geliştirilmesi, emeklilik sistemlerinin iyileştirilmesi, emeklilere yönelik destek mekanizmalarının güçlendirilmesiyle mümkün olacaktır. Ev sahibi olmayan emekliler kira artışları karşısında zorlanmaktadır. Bu nedenle emekliler için gerek kamuda gerek belediyelere ait atıl durumdaki arsaların belediyelerin veya kurumların cebinden hiçbir para çıkmadan kat karşılığı projelerle müteahhitlere sosyal konut projeleri yapılmak üzere tahsis edilmesi ve buradan elde edilecek konutların kat karşılığı projelerle ihaleyi sen vereceksin. Sen zengin edeceksin o zaman. Mantığın buysa sen emeklilere 5 kuruş fayda veremezsin. Önce mantığını değiştireceksin.
Evet.
Vatandaşa daha iyi hizmet etmenin yollarını arayacaksın. Emeklilerimizin konut ihtiyacı var ve belediyelerimizin atıl arsaları varsa bu atıl arsaların sosyal konut projelerinde değerlendirilmesi ve üretilecek sosyal konutların çok düşük kiralarla emeklerimize tahsis edilmesi emeklerimize nefes aldıracaktır.
Şimdi Leyla Şahin Usta'nın açıklaması da var. Onu da paylaşacağım da. Valla iki tane detay var Resul Kurt'un açıklamasında. Bir kere burada direkt olarak emeklileri bir savunan pozisyonda. Bakın görüyor musunuz işte şudur budur meselesi var ama bu konuşmasının bir bölümünde de uzun bir konuşmaydı. Bu kısmı aldım. Kira ile ilgili kısmı aldım. Primi de söylüyor. Primle ilgili kısmı da söylüyor ve ne diyor biliyor musunuz? Emeklilik sisteminde diyor yüksek prim ödersen diyor yüksek maaş alırsın diyor. Şimdi yüksek prim ödersen yüksek maaş alırsın. Prim gün sayısı vesaire. Burada bir zaten başlı başına bir çelişki var. Kendisi zaten SGK uzmanı, biliyor olması lazım. Bu konuya vakıf olması lazım. Bu işin bir kısmı nasıl birçok kişi fazla prim ödemiş, az ödemiş kişiyle aynı maaşı alıyor ve adaletsizliğe uğruyorsa, burada bu açıklamaların içerisinde bu çelişki yaşanıyorsa, diğer bir kısmı ise şu, yani formül şu aslında, diyor ki Resul Kurt, bu CHP'li belediyeler atıl olan yerleri, belediyelere ait olan bu arsalar işte yerleri falan, bunları diyor sosyal konut projelerine versinler. Onlara versinler. Onlar da diyor işte sosyal konut yapsınlar. Düşük gelirli olanlar da oradan düşük kirayla emekliler diyor orada otursunlar diyor. Bakın çözümü bu.
Çözümü bu. Yani formül, kira formülü bu. Bunu mecliste dillendirdi, ifade etti, söyledi. Benim aklıma şu geldi açıkçası. Ne geldi? Daha önce biliyorsunuz iktidar ne diyordu? Primleri ödeyin, prim borçlarını ödeyin. Muhalefet belediyelerine prim borçlarını ödeyin. Siz o prim borçlarını ödedikten sonra biz de buradan emekli maaşlarını ödüyoruz gibi bir ifade kullanmışlardı. Daha sonra işte zam yapamıyoruz ama siz işte prim borçlarınız var tarzı o niyete çıkan bir ifade çıkmıştı. Şimdi ise acaba şu mu çıkacak karşımıza? Ya kiralar çok yüksek, emekliler sıkıntıda, bu CHP'li belediyelere ait bir sürü atıl şey var, arsa var, başka bir şey var. Bunlar işte bağışlamıyorlar ya da işte sosyal konut projelerine vermiyorlar, etmiyorlar. İhaleye vermiyorlar yani, özür diliyorum, bağışlama değil. Sıkıntı çıkartıyorlar. Bakın görüyor musunuz işte ki emeklilerde bu sosyal konut projeleri yapılamadığı için oturamıyorlar noktasına mı getirecekler diye düşünmeden edemedim. Resul Kurt'un bu açıklaması. Maalesef durum bu. Yani maalesef durum bu. Yani emeklilerle ilgili böyle bir tavır içerisinde hareket ediyorlar. Leyla Şahin Ustası'nda da sosyal proje işte yardımlardan vesaire bahsetmiş. Yani iktidar aslında durumu, problemi biliyor, sıkıntıyı biliyor emeklilerle ilgili. Ama böyle şeylerle de işte siyasetini sürdürmeye çalışıyor. Diğer bir açıklama ise şu oldu. Bir öz eleştiri. Manşetteki diğer konu. Cumhurbaşkanı dedi ya hani biraz önceki açıklamada. İşte öz eleştirimizi yapacağız, rehavete kapılmayacağız. Bunları anlattı. Mecliste de Leyla Şahin Usta en düşük emekli maaşı alan emeklilerimizin alım güçlerinin düşük olduğunun farkındayız gibi bir ifade kullandı. Onu da şöyle bir kısaca izletmek isterim.
Sosyal konut projelerinde de
Pardon, şurada,
düşük kira
şu kısımda gelecektir. Evet.
Emeklilerimizin alım güçlerinin düşük olduğunu farkındayız. Bu 2022'de, 2023'te, 2024 yılında da hep en önemli gündem meselemiz. Bu vesileyle sosyal yardım olarak özellikle emeklilerimiz ve yaşlılarımız için bir ayrı pay ayrıldı.
Şimdi bu farkındayız diyor Leyla Şahin Usta, AK Parti Grup Başkan Vekili. Sonra şeyleri sayıyor. Peşine yaşlara yapılan yardımları, 65 yaş üstü yapılanları yardımları, elektriği, şunları bunları vesaire diye anlatmaya başlıyor. Bunları ifade ediyor. Bunu niye izlettim? Neden gösterdim? Şu yüzden izlettim. Her şeyin farkındalar, biliyorlar ama manşet şu: durumunuzun farkındayız, biliyoruz ama zam yapamıyoruz. Çünkü bunun bir zamanı var. Bunu şimdi size zam yaparsak maalesef, yani bu açık açık böyle artık görünüyor. Şimdi zam yaparsak bu unutulur. Biz de seçime götüreceğiz ülkeyi bir şekilde. İşte bir ekonomi programı da uyguluyoruz. Faize de çok ciddi bir para ödüyoruz. Çünkü onları da ödememiz lazım. Ödeyemezsek ya vergi getireceğiz ya zam yapacağımız işte bu küçücük zamlardan kısacağız. O yüzden de birilerinin bu yükü çekmesi lazım.
2 yıldır da emekliler çekiyor yoğun bir şekilde. Bu da sürecek yani, farkındayız durumun ama ne yapalım yani, durum bu. Bakın yani AK Parti Grup Başkan Vekili bunu açık açık ifade edip söylüyor ve sosyal yardımlardan bahsediyor. Yani sosyal yardımlardan vesaire bahsediyor. Rakamları paylaşıyor. Çok yüksek rakamlar da değil maalesef değerli izleyenler. Biraz şeylerinize bakacağım. Yorumlarınıza bakacağım. Son